Dışarıdan bir ses geliyor. Tak.
Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Tak. Tak. Tak.
Tüm personelin dikkatine.
Birisi yaklaşıyor odanıza doğru.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Ne yapacaksınız? Bir.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Etrafına bakın ve haber al.
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
İki.
Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Yatağın altına saklan. Üç.
Bu bir tatbikat değildir.
Ayak sesine doğru git ve onun karşısına çık.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Ve son olarak dört.
Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Çıkışın ve yukarıya doğru çıkan merdivenlerin olduğu yere koş.
Tüm personelin dikkatine.
Buyurun. Etrafınıza bakındınız.
Bu bir tatbikat değildir.
Haberin nerede olduğunu az çok hatırlıyorsunuz.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değil.
Direkt habere doğru koştunuz ve haberi aldınız.
Bütün görev yerlerine beklenmektedir.
Haberi aldığınız anda ayak sesinin iyice yaklaştığını ve tak
Tüm personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
tak ettiğini duydunuz.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Adam kapının önünde.
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
Eminsiniz.
Protokol kırmızı. Bu bir tatbikat.
Bir.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Hiçbir şey yapma. Olduğun yerde o şekilde dur. İki.
Personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Arkanı dön ve adama bak. Üç.
Tüm personelin dikkatine.
Arkana dönerken adama haberi fırlat.
Ulusal tehlike varlığı hesap.
Adamın arkanızda olduğunu anladığınız anda bir yandan arkanıza dönerken hızlı bir şekilde elinizdeki haberi adama doğru fırlatmaya çalışıyorsunuz.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır. Protokol dışı uyanış tespit edildi. Kat içi stabilite yüzde üçe düştü. Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif. Bu bir tatbikat değildir.
Fakat arkanıza dönerken yanlışlıkla haberin olduğu eli değil, öbür eli adama doğru uzattınız.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir. Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Ve şu an avuç içiniz adama doğru bakıyor. Siz adama bakıyorsunuz, adam size bakıyor.
Tüm personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Habere sarılmış durumdasınız.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Adam size baktı ve <laughs> "Ne yapıyorsun lan sen?"
Stabilite yüzde üçe düştü. Protokol kırmızı iz aktif.
dedi. Zarı tekrar atmak ister misiniz?
Bu bir tatbikat değildir.
bir. Zarı tekrar at.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değil.
iki. Zarı atma.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Peki, atıyorum zarınızı.
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
bir.
A yirmi sekiz aktif değildir.
Haberi atmaya çalışırken siz avuç içinizi ona doğru çevirince adam gülmeye başladı.
Tekrar ediyorum, bu değildir. Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Ve hı falan yapıyorsunuz.
Tüm personelin dikkatine.
Fakat hareket ettiremiyorsunuz kolunuzu. Haberi niyeyse atamıyorsunuz.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
İçgüdüsel olarak atmak istiyorsunuz ama atamıyorsunuz.
Deneklerde protokol dışı uya protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Bu arada adam üstünde bayağı ağır bir zırh giyiyor.
Bu bir tatbikat değildir. Tüm personeller ne beklenmektedir.
Bu diyarın elit ekiplerinden birisi. Eski okuduğunuz, kardeşlerinizle birlikte okuduğunuz ve boyama kitaplarında falan gördüğünüz askeri birliklerden birisi.
Tüm personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı. Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
K O T olarak biliniyorlar bu birlik. K O T Birliği.
Bütün personeller görevine beklenmektedir.
K O T Birliği en özel durumlarda özel harekat birliği olarak yollanır ve giderler, infaz ederler, arkasından da geri dönerler.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır. Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi. Kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
Bu adamı görünce tüyleriniz daha da diken diken oldu.
Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif. Bu bir tatbikat değildir.
Suratındaki bembeyaz maske bu adamın maskesini genç yaşta doğurduğunun bir kanıtı.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir. Bütün Görev yerlerine beklenmektedir.
Adam silahını size doğrulttu. Üzgünüm çocuk ama yaklaşık beş dakika önce kesin infazına karar verildi.
Dikkatine. Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır. Yanlış tespit edildi.
bir.
Stabilite yüzde üçe düştü.
Bir zar daha kullan ve haberi tekrar fırlat.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir. Görev yerlerine beklenmektedir.
iki. Adamın yanından kaçmayı dene ve çıkışa koş.
Kat içi stabilite yüzde üç aktif.
Karşınızda özel timden bir adam var.
Bu bir tatbikat ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Bunların görevi genelde suçluları yakalamak, infaz etmek ve geri dönmek.
Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir. Tüm personelin dikkatine, ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Tekrar deniyorsunuz. Gücünüzü topluyorsunuz ve haberi fırlatmak için bütün gücünüzü harcıyorsunuz.
Kol dışı uyanış tespit edildi. Kat içi stabilite yüzde üçe düştü. Protokol kırmızı bir tatbikat değildir.
Haberi fırlatmak için kolunuzu hareket etmeye çalıştınız.
Diyorum, bu bir tatbikat değildir.
Fakat kolunuz hareket etmedi.
Bütün personeller
Onun yerine adama doğru dönük olan avuç içinizde bir enerji birikti.
Tüm personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Diye bir ses çıktı. Adam, bu da ne?
Deneklerde protokol dışı kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
Elinizdeki o enerji adama doğru fırladı.
Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Kolunuzdaki haber mosmor parlıyor.
Bu bir tatbikat değildir.
Işın adama çarptığı anda zırhını delip geçti ve arkasından adamın ortadan etrafa doğru küle dönmesine yol açtı.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir. Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir. Tüm personelin dikkatine.
Adam ortadan ikiye yarıldı.
Ulusal tehlike varlığı hesapçı uyanış tespit edildi.
Paramparça bedeninin iki parçaya ayrılmış şekilde yere düştüğünü gördünüz.
Kat yüzde üçe düştü. Kol kırmızı A yirmi sekiz aktif. Bu bir tatbikat değildir.
İç organları dışarıya fışkırdı.
Tekrar ediyorum, bu bir tat.
Haber'e baktınız.
Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Haber'in siyah gözleri şu an mosmor parlıyor.
Personelin dikkatine.
Kafanızın içinde bir ses duydunuz.
Ulusal tehlike varlığı he. Protokol dışı uyanış tespit edildi.
Sistem V on yedi.
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
Kullanıcı arayüzü. Yeni yetenek elde edildi.
Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Seviye bir.
Bu bir tatbikat değildir.
Ölüm büyüsü.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Karşınızdaki adam
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
sıradan bir adam değildi.
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
Özel olarak seçilmiş, özel olarak eğitilmiş ve özel olarak yollanmış çok özel bir birliktendi.
Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif. Bu bir tatbikat değildir. Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Fakat yaptığınız tek bir büyü ile adam ortadan ikiye ayrıldı.
Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir. Dikkatine.
Peki, şimdi ne yapacaksınız?
Ulusal tehlike varlığı hesaplan.
bir.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Sessiz bir şekilde yol ayrımına git.
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü. Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Çıkışın ve üst katın olduğu yere. iki.
Bu bir tatbikat değildir.
Adamın üstündeki eşyaları araştır.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değil. Personeller görev yerlerine beklenmektedir.
üç. İkisi için de vaktimiz yok. Acele etmemiz lazım. Koşarak git.
Bu bir tatbikat değildir.
Adamın üstünü arama kararı aldınız.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat.
Değildir. Yerlerine beklenmektedir.
Adamın üstünü aradınız fakat zırhındaki ceplerin hepsi kilitli. O yüzden silahlarına yöneldiniz.
Tüm personelin dikkatini varlığı hesaplanmıştır.
Silahlardan önce uzak menzilli olanı kaldırmayı denediniz.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi. Kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
Fakat silahı kaldıramadığınızı fark ettiniz.
Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Sizin için fazla ağır.
Bu bir tatbikat değildir.
Ama
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
onun yerine belki yerdeki jopu alabilirsiniz.
Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Jopu aldınız. Jop boyunuz kadar. Az da olsa kaldırabiliyorsunuz. Zar zor omzunuza yüklediniz ve arkasından yola çıkma kararı aldınız.
Tüm personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır. Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Buradan gideceksiniz. Fakat aklınıza bir şey geldi.
Kat içi stabilite yüzde üç. Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Kardeşinizin odasında bir tahta kılıç vardı.
Bu bir tatbikat değildir. Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Belki gidip tahta kılıcı da alabilirsiniz.
Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Eğer Jop'a bir şey olursa tahta kılıcı kullanırsınız. Ama bu aynı zamanda vakit kaybetmek demek.
Tüm personelin dikkatine.
Belki birileri gelebilir.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Onun yerine yol ayrımına gitmek daha mantıklı olur.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Peki ne yapacaksınız? Gidip yedek bir eşya olarak tahta kılıcı alacak mısınız?
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü. Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Yoksa doğrudan yol ayrımına mı gideceksiniz?
Bu bir tatbikat değildir. Tekrar ediyorum, bu bir tatbik.
Buyurun.
Tüm personelin dikkatine.
Yedek bir silah fena olmayabilir.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Hadi gidelim ve o tahta kılıcı alalım. Hemen yola çıktınız.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Koridordan sola döndünüz.
Kat içi A yirmi sekiz aktif.
E, kardeşlerinizin odalarının olduğu yere.
Bu bir tatbikat değildir.
Koridor boyunca ilerlediniz ve koridorun en sonundaki Moros'un kılıcının olduğu odayı buldunuz.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir. Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Kapıyı açtınız ve arkasından içerideki kılıca doğru ilerlediniz.
Yine ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Yerde tahta bir kılıç var.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit yüzde üçe düştü.
Kılıcı aldınız. Jop'u sırtınıza, tahta kılıcı belinize taktınız ve arkasından yola çıktınız.
Protokol sekiz aktif. Bu bir tatbikat değildir. Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Şu an yanınızda bir adet jop, kocaman bir, ya kocaman derken sizin boyunuzun yarısı kadar bir ayıcık ve bir de e, tahta kılıcınız var.
Beklenmektedir. Tüm personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Geri dönerken, yol ayrımına doğru giderken kardeşlerinizden birisinin odasının kapısının
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi. Kat içi stabilite yüzde üçe düştü. Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
hafifçe aralı olduğunu gördünüz.
Bu bir tatbikat değildir. Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Odadan sesler geliyor ve mor bir ışık dışarıya vuruyor.
Görev yerlerine beklenmektedir. Tüm personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır. Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi yüzde üçe düştü. Kırmızı A yirmi sekiz A. Bu bir tatbikat. Tekrar ediyorum.
Ne yapacaksınız?
Görev yerlerine beklenmektedir.
bir. Yol ayrımına devam et. iki. Kapının arkasında ne olduğuna bak.
Tüm, per tüm personelin dikkatine.
Kapının arkasına bakma kararı aldınız. Kapıya yaklaşıp yavaşça ittiniz.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi. Kat içi stabilite Yüzde üçe düştü.
Hmm.
Kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Ve kapıyı açmanızla birlikte
Bu bir tatbikat değildir.
arkada hiç beklemediğiniz bir şey olduğunu gördünüz.
Tekrar tatbikat değildir. Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Mosmor bir boşluk. Ve hemen ardında kocaman bir göz.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Kapıyı açmanızla birlikte size döndü.
Denek protokol dışı uyanış tespit edildi.
Hemen ardından simsiyah, vıcık vıcık dokungaçlar size doğru uzandı.
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü. Protokol kırmızı.
Bir zar atıyorum.
Bu bir tatbikat değildir. Bir tatbikat değildir.
Dokungaçlar sizi neredeyse bacağınızdan yakalıyordu.
Personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Son anda geriye doğru çektiniz. Arkanızı döndünüz. Kaçmaya başlayacaksınız.
Tüm personelin dikkatine.
Fakat uzantılar sizi bırakmıyor.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Siz koşmaya başladığınızda uzantılar da sizin arkanızdan gelmeye başladı.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi. Kat içi protokol kırmızı A yirmi tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Koridorda sizi takip ediyor. Kendi odanızdan sola doğru dönerken uzantılardan birisi ayak bileğinizden dolanıp bileğinizi tuttu ve sizi yere düşürdü.
Tüm personeller görev yerlerine beklenmektedir. Tüm personelin dikkatine.
Ne yapacaksınız?
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır edildi.
Bir. Ayağını kurtarmaya çalış.
Kat içi statü.
Ayağını o vıcık vıcık simsiyah uzantıdan, tentacle'dan kurtarmak için onu böyle arasından çıkartmaya çalış.
Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif. Bu bir tatbikat değildir. Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Bir.
Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
İki. Jop'u çıkart. Jop'la bu uzantıya vurmaya başla. Üç.
Tüm personelin dikkatine.
Bu uzantının üstüne ölüm büyüsü at.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Dört. Belindeki kılıcı çek ve tahta kılıçla uzantıya vur.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Elinizi o tentacle'a doğru uzattınız.
Personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Avucunuzun içerisinde enerji birikti.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi.
Haber'in gözü parlamaya başladı.
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü. Protokol kırmızı A bu bir tatbikat değildir.
Eliniz parıldadı, parıldadı, parıldadı ve arkasından fırlayan, elinizden çıkan bir ışınla birlikte bacağınızı, bileğinizi tutan o tentacle ortadan ikiye yarıldı ve bacağınızı kurtarmaya başardınız, koşmaya başladınız.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir. Mektedir. Tüm personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır. Deneklerde protokol kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
Fakat koşarken bir anda kan kustunuz.
Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Şunu fark ettiniz. Az önce yaptığınız şey vücudunuzu yordu.
Bu bir tatbikat değildir. Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Yine de koşuyorsunuz. Peşinizden kovalıyor.
Bütün personeller görev yerlerine
Uzantılar hala peşinizde. Önce sağa, oradan sola.
Tüm personelin dikkatine.
Tamam, şimdi de beyaz kapının yanından geç.
Ulusal tehlike varlığı hesaplanmıştır.
Evet, ileride. Sol tarafa dönersem orada yol ayrımı var.
Deneklerde protokol yanış tespit edildi.
Koştunuz ve yol ayrımına kadar geldiniz.
Kat içi stabilite yüzde üçe düştü.
Uzantılar hala arkanızda mı emin değilsiniz.
Protokol kırmızı A yirmi sekiz aktif.
Fakat yol ayrımına doğru yaklaşırken iki şansınız var.
Bu bir tatbikat değildir.
Bir.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir.
Sola dön ve çıkışa git. İki.
Bütün personeller görev yerlerine beklenmektedir.
Sağa dön ve yukarıya çık. Ne yapıyorsunuz? Çıkışa mı gideceksiniz, yukarıya mı çıkacaksınız?
Ne beklenmektedir.
Sol tarafa doğru döndünüz. Çıkışa doğru koştunuz. Arkadan sesler yankılanırken kardeşinizi yukarıda bırakma kararı aldınız.
Tüm personelin dikkatine. Ulusal tehlike varlığı Hesaplanmıştır.
Ve çıkış kapısına uzanıp kulbunu çevirirken yavaşça kafanızda tekrardan bir cızırdama hissettiniz.
Deneklerde protokol dışı uyanış tespit edildi. Kat içi stabilite yüzde üçe düştü. Protokol kırmızı A yirmi sekiz.
Bu cızırdamayla birlikte etraftaki alarm sesi ve bununla birlikte kadının sürekli yaptığı uyarı ortadan kalktı.
Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir. Bütün personeller görev yerlerine bekletmektedir.
Kapıyı açtığınızda kapının önünde birinin beklediğini gördünüz. Ah, demek buradasın Than. Ben de seni arıyordum. Birkaç adım geriye doğru attınız. Bu adamı tanıyorsunuz. Sizin hastalıklarınızla ilgilenen profesörlerin başındaki o adam. Siz onun adını müdür olarak biliyorsunuz. Bu Bernex Hastanesi'nin yöneticisi. Ve ona baktığınızda güvenmemeniz gerektiğini anladınız. Çıkış kapısıyla aranızda duruyor. Elinde kara bir kılıcı var. Ve ucundan kirli bir enerji damlıyor. Size doğru yaklaşırken bir karar vermeniz lazım. Ne yapacaksınız? bir. Kal ve adamla savaş. iki. Arkanı dön ve üst kata kaçmaya çalış. Adamla kalıp savaşmayı seçtiniz. Duruşunuzu aldınız. Birkaç adım geriye doğru gittiniz ve adamın suratsız maskesine doğru dik dik baktınız. Adam gözünüzdeki düşmancıl bakışı tanıdı. Aptal çocuk. Saçma saçma davranma. Ölümünü kabullen. Eğer ki sıkıntı çıkartmazsan sana söz veriyorum, ölümün acısız olacak. Daha yukarıya çıkmam lazım. Elini size doğru uzattı. Bir. Ölüm büyüsü kullan. Fazlasıyla yorulduğunuzu hatırlatmak istiyorum. İki. Belindeki kılıcı çek. Üç. Sırtındaki jopu çek. Dört. Adamın teklifini kabul et. Buyurun. Belinizden kılıcınızı çektiniz. Ve kılıcı çekerken aklınıza Moros'un kılıcı kullanırken ki hamleleri geldi. Onu birebir taklit etmeye çalıştınız. Birkaç kere bu kılıcı kullanırken kılıcın ucundan parlak bir kesik atmayı başarmıştı. Kılıcı savururken Boşluğa doğru savurdunuz. Fakat hiçbir şey olmadı. Adam size bakıp, "Oh, bu Moros'un kılıcı değil mi? Küçük çocuk, uğraştırma beni." Deyip size doğru yürümeye başladı. Bir. Kılıç için tekrar bir zar at. İki. Atma ve farklı bir aksiyon dene. Adam size doğru yürürken kılıcı kardeşinizi hatırlayarak tekrardan savurdunuz. Bu sefer yukarıdan aşağıya doğru şınk etti kılıç. Ve tahta kılıcın bir anda paslı bir metal rengine döndüğünü gördünüz. Hemen ardından odanın üç duvarını keserek ilerleyen ince bir kesiğin önünüzdeki adama doğru ilerlediğini gördünüz. Adam bunu görünce geriye doğru adım attı. Elini öne doğru açtı ve arkasından shield büyüsü kullandı. Çat diye ortada çarpıştı. Kesik ve büyü. Şu an üç ihtimaliniz var. Ortalık tamamen duman oldu. bir. Geriye doğru kaç. Üst kata çık. iki. Adama saldırmaya devam et. Karşınızda duman var. O yüzden eksi alacaksınız zara. üç. Dumanın içinden geç. Çıkışa doğru koş. Bir anda koşmaya başladınız adama doğru. Adamı göremiyorsunuz. Tam geçerken adam pat diye sizi yakaladı ve duvara vurdu. Maskesiyle göz göze geldiniz. Bembeyaz maskenin ardından size bakıyor. İki ihtimaliniz var. Bir. Reroll at ve elinden kurtulmaya çalış. İki. Kabullen. Adam boğazınızı sıkmaya başladı. Nefes alamıyorsunuz. Karşı koymaya çalışacak mısınız? Bu size bir zara daha mal olacak. Evet. Karşı koymaya çalış. Hayır. Olacakları kabullen. Adam boğazınızı sıkarken bir boşluk yakalamayı başardınız. Nasıl kaçmaya çalışacaksınız? Bir. Adamın elini ısırıp o acıyla boğazını bırakmasını sağla. İki. Elini adamın karnına doğru götür ve ölüm büyüsü kullan. Üç. Olduğun yerde çırpın ve çırpınırken sırtındaki jopu almaya çalış. Elinizi müdürün karnına götürdünüz. Adam elinizi hissettiğinde çok geçti.
Elinizde bir küre oluştu. Daha küre oluşurken adamın karnı erimeye başladı. Ölüm ışını fırladığı anda adamın ortadan ikiye ayrıldığını gördünüz. Bedeni yere düşerken siz de düştünüz. Hızlıca ayağa kalktınız. Çıkışa doğru baktınız. Kalbinizde bir atma. Tup tup. Tup tup. Tup tup. Dizinizin üstüne çöktünüz. Hissediyorsunuz. İç organlarınız zarar gördü az önce yaptığınız şey yüzünden. Karnınızda acayip bir ağrı, kalbinizde durmayan bir atma, kemikleriniz sanki kırılmış gibi ağrıyor. Ne yapacaksınız? Bir. Çıkışa doğru git. İki. Üst kata çık. Kalbinizi tutarak çıkışa doğru gidiyorsunuz. Ayaklarınızın altında paramparça iç organları var. Yer tamamen kan. Ölümün eşiğindesiniz ama yine de hayattasınız. Ve çıkış önünüzde. Belki çıkarsanız kurtulmanın bir yolunu bulabilirsiniz. Adım adım kurtuluşa doğru ilerliyorsunuz. Zor bir gündü. Anılarınız henüz yerine gelmedi. Ama en azından anılarınızın yerine gelmesi için vaktiniz olacak. Elinizi çıkış kapısına uzattınız. Çık. Hmm. Ve suratınıza tertemiz orman havası çarptı. Bu güzel çiçek kokularıyla birlikte içinize bir rahatlık kaplarken kafanızı kaldırdınız. Umut dolu bir şekilde gökyüzüne bakacağınızı düşündünüz. Fakat karşınızdaki hiç de öyle değil. Bulunduğunuz hastanenin etrafı yarım küre şeklinde mor bir enerji alanıyla kaplanmış. Şunu fark ettiniz. Buradan çıkmanız mümkün değil. Az önceki adamla boşuna savaştınız. Kalbiniz tekrardan tup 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 atmaya başladı. Şunu görüyorsunuz. Uzaktan uçan gemiler geliyor. Kardeşlerinizle boyama kitaplarında görmüştünüz. Bunlar uzay gemisi dedikleri şeyler. Büyülü motorlarla çalışıyorlar. Aralarındaki en büyük olan, evet, onu tanıdınız. Bu kruvazör. İçerisinde komutanlardan birisi bulunuyor olmalı. Ne yapacaksınız? bir. Kapıya otur ve geminin gelişini bekle. iki. Olabildiğince hızlı bir şekilde ayağa kalk ve üst kata çıkmaya başla. Kardeşinin yanına gitmelisin. Çıkış kapısının ardında sadece umutsuzluk var. Hastaneye geri girme vakti. Arkanızı döndünüz ve içeriye geri girdiniz. Kapı ağırlığıyla birlikte hmm, tok diye kapandı. Bir eliniz kalbinizde sert bir şekilde atıyor. Diğer elinizi ara sıra belinize götürüyorsunuz. Yara iyice büyümüş. Çok hızlı bir şekilde kan akıyor. Görüşünüz bulandı. İlerlemeye devam ediyorsunuz. Üst kata çıkmalısınız. Ağır ağır üst kata çıkıyorsunuz. Ve tekrar ikinci kattasınız. İlk geldiğinizde fark etmemiştiniz ama bir şey dikkatinizi çekti. O adrenalinle ancak kaçmayı düşünmüştünüz. Fakat şimdi daha sakin bir şekilde şunu fark ettiniz. İkinci kat. Bütün koridor. Ölü. Paramparça. Onlarca bedenle dolu. Devam etseniz belki sayısı yüzlere çıkacak. Bir sürü insan. Ve bunların bazılarını az buçuk hatırlıyorsunuz. Bunlar sizin hademeleriniz. Bunlar sizin doktorlarınız. Bunların bazıları sizin hocalarınız. Hepsi paramparça olmuş. Nasıl öldüler? Ne oldu da öldüler? Neden öldüler? Kafanızı tutuyorsunuz, hatırlamaya çalışıyorsunuz. Canınız çok yanıyor. Fakat devam etmeniz lazım. Robotların sesi arka taraftan geliyor. Ve bu sefer bir tane değiller. İki tane değiller. Etraf bunlarla dolu. Nasıl ilerleyeceksiniz? bir. Savaşarak ilerle. iki. Gizlenerek ilerle. Ses çıkartma. üç. Dışarıya çık ve teslim ol. dört. Koşarak git. Savaşacak gücünüz yok. Saklanmak da saçmalık. Acele etmeniz lazım. Gemi her an gelebilir.
Mecbur koşacaksınız. Koşmaya başladınız. Robotların sesleri geliyor. Ve ilerlerken sağdaki odadaki bir robot sizi gördü. Denek bulundu. Dur. Bu bir emirdir. Arkandan bağırıyor. Fakat koşmaya devam ediyorsunuz. İki seçeneğiniz var. Bir, koşuşunuz için bir zar daha atın. Bunun için bir zar harcayacağım. İki, farklı bir şey yap. Öyle bir hızlı koşmaya başladınız ki kalbinizi umursamıyorsunuz. Koş. Sadece ve sadece koş. Robot arkanızdan koşuyor. Fakat küçük bir çocuk olarak o kadar çeviksiniz ki yaralarınızı umursamadan koşuyorsunuz. Koşarken diğer robotlar da sizi fark ediyor. Peşinizden geliyor. Ama umurunuzda değil, koşuyorsunuz. Odanın yanından geçerken şunu duyuyorsunuz. Bozulmuş bir robot şunu tekrarlıyor sadece. Protokol on üç. Başarısız. Denek yedi. Ve denek on üç. Eksik. Aşama altı başlatılıyor. Aşama altı başlatılıyor dediği anda bir anda etraftaki alarmların sesi tekrardan duyulabilir oldu sizin için. Ve şunu fark ettiniz. Etraftan silahlar inmeye başladı. Bütün koridor boyunca robotik silahlar ortaya çıkmaya başladı. Ve güvenlik kameralarından sizin nerede olduğunuzu şu an robotlar görebiliyor. Koşmaya devam ediyorsunuz. Silahlardan birisi ayağınızın tam önüne ateş etti. Kaçmaya çalışırken dengeniz bozuldu ve öne doğru düştünüz. Arkanızdan onlarca robot geldiğini görüyorsunuz. Kaçmak için bir reroll daha atacak mısınız? Bir evet. Bir reroll at. İki hayır, başka bir şey yap. Robotlar peşinizde fakat bir üst kata çıkmanız lazım. Yukarıya doğru çıkan bir merdiven arıyorsunuz. Önce sağa dön, sonra bir kez daha sağa dön. Dümdüz devam et. Buraları hatırlayamıyorum. Burada o kadar çok bulunmadım. Bir türlü üst kata çıkışı bulamıyorsunuz. Robotlar sizi kenara sıkıştıracak. Zarı tekrar atmak istiyor musunuz? Tekrar atıyorsunuz. Ah! Hadi bir tane de ben veriyorum. D M, D M help veriyorum. Bir tane de. Bir tane de D M help veriyorum. Attım. Of! Tekrar atmak istiyor musunuz? dört geldi. Kenara sıkıştınız. Ee, yaklaşık on tane robot. E, üçü drone. E, yedi tanesi böyle bayağı insansı drone. Sizi araya sıkıştırdı. Size doğru geliyorlar. Baştan başlatıyorum. Bir evet tekrar at. İki hayır atma. Başka bir şey yap. Ne yapacağınızı bilemediniz. Etrafa baktınız. Belki bir şey vardır. Ve o sırada fark ettiniz. Menfez, evet bir tane daha var. Bir havalandırma boşluğu daha. Siz sığarsınız ama robotlar oraya sığamaz. Çabuk gir içeriye. İçeriye girdiniz. Başladınız ilerlemeye. Robotlar arkanızdan yaklaştı. Arkanızdan bakarken şunu fark ettiniz. Hava boşluğu üst kata doğru çıkıyor. Bir ses. Bu sesi tanıyorsunuz.
Sesi anlamlandıramıyorsunuz ama ışıltıya benziyor. Hadi yukarıya doğru çıkmanız lazım. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Patlayacak. Arkanızdan gelen bir ses. Arkasından bir patlama. Bam! Menfezde ileriye doğru. Hava kanalında ileriye doğru uçtunuz. Bir üst kata çıkmayı başardınız. Sürünüyorsunuz. Süründünüz, süründünüz, süründünüz. Ve menfezi açıp bir üst kata çıktınız. Oh, güç alıp ayağa kalkmaya çalıştınız. Bir saniye. Ayağım uyuşmuş. Sağ bacağım. Ne? Bir saniye. Ba- bacağım. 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 Sağ bacağım yok. Sağ bacağım yok. Aa! Belinizdeki acı da iyice arttı. Bir üst kattasınız. Canınız çok yanıyor. Bacağınız yok ancak sürünebilirsiniz. Kalbiniz de çok kötü durumda. Burada robotlardan ses yok gibi. Etrafınıza bakınıyorsunuz. Karanlık bir oda. Bu odada artık alarm seslerini ve kadının gürültüsünü hiç ama hiç duyamıyorsunuz. Alarm sustu.